Bak oğlum, kadından belediye reisi. Anladın mı? Hoş gelmesin Katya da. Abla, kardeş. Hoş geldin Katya başkan. Hah, aferin. <laughs> Cuma'ya gitmişim. E kadınlar gelmez ki Cuma'dır bu. Niye? sizden Cuma'dır bize Perşembe'dir. Ben başkan olsam sen de başkanın karısı olacaksın. Ben ne başkanın karısı oluyorum Faruk Efendi? Zevselerin tazedir. Hepsi tazedir. Hatta annem. Ve senin nereden anan oluyorum terbiyesiz. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor Gel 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 gel. haydi! Yeter söz